Aksaray'da erkek arkadaşıyla tartışan kadın mutfaktan aldığı bıçakla arkadaşını karnından bıçakladı. Kendini savunmaya çalışan adam vücudunun çeşitli yerlerinden de bıçak kesiğiyle yaralandı. Olay Fatih Mahallesi 4107. sokakta bulunan apartmanın dairesinde yaşandı. Edinilen bilgilere göre erkek arkadaşı olan RG ile aynı evde yaşayan GO gece yarısı erkek arkadaşıyla bilinmeyen bir nedenden tartıştı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine mutfaktan bıçak alan GO isimli kadın erkek arkadaşı RG'ye saldırdı. İlk olarak erkek arkadaşını karnından bıçaklayan kadın daha sonra kendini savunmaya çalışan adamı kollarından da bıçakla yaraladı. Apartman sakinlerinin kavgayı duyması üzerine 112 acil çağrı merkezine haber verildi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralanan RG isimli adam olay yerine gelen 112 acil yardım ekiplerince Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırılırken olayı gerçekleştiren kadın GO olay yerine gelen polis ekiplerince gözaltına alındı. Hastanede tedavi altına alınan adamın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken gözaltına alınan kadın sorgulanmak üzere polis merkezine götürüldü. Olayla ilgili Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı.